Olabilir yani Türk Viking'idir o da Sayın Bakanım. Öyle.
Türk Viking değil mi?
Evet.
Trabzonlu Viking. Ey canım benim be.
Evet.
Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, AK Parti'nin sosyal medya hesabında 10 soru 10 cevap adıyla bir etkinliğin ilk konuğu oldu. Orada soru soruyorlar. İşte gazeteciler filan. İşte şahsi arabanız var mı? Modeli kaç? İşte bilmem ne. İşte arabada ailemizin en küçük üyesi hangi parçayı dinlemek istiyorsa onu dinliyoruz. Böyle magazinsel şeyler. Ve orada diyor ki zaman zaman kafa dağıtmak için de kafa topu oyunu oynuyorum diyor. Kafasında da saç yok Sayın Bakan'ın. Yani kafa topu hakikaten oynanır yani. Bayağı şey böyle <laughs> enteresan. Şimdi fiziğiyle ilgili değil de ama söylediği laf çok daha komik bir laf. Diyor ki soyunuz Vikinglere mi dayanıyor diye sormuşlar oradaki gençler. Vikingler ya da Varangianlar meselesine DNA testi de dahil olmak üzere kafa yorduğunu. Bak bak nelerle bizi yöneten bakanlar nelerle kafa yoruyor. Vikingler veya Varangianlar meselesine DNA testi dahil olmak üzere kafa yorduğunu anlatan Varank, sülalemizin bak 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 fiziksel özelliklerine ve soyadımızın tarihi gelişimine baktığımda böyle bir ihtimalin olduğunu düşünüyorum diyor. Vikinglerden geliyor olabilirim diyor. Canım benim.
Olabilir Sayın Bakanım. Niye şey yapıyoruz ki, eleştiriyoruz ki? Eleştirecek bir tarafı yok.
Eleştirmiyorum ya. Bizi yönetenler nereden gelirse gelsin de bak kafa tasıyla bilmem DNA testleri de dahil bunlarla uğraşıyorum diyor ya.
Tabii.
Lan memleketle uğraşın be.
Ya, yani işiyle uğraşmıyor diyorsunuz öyle mi?
Allah.
Ya o belki şey daha önceden uğraşıyordur.
He?
Yani
Yok canım şimdi Vikinglerden geliyormuş. Nereden gelirsen gel be. Allah Allah. Çok derdimdeydi senin nereden geldin. Uzaydan mı geliyorsunuz? Mars'tan mı? Jüpiter'den mi?
asıl olan ne yaptıkları, memlekete hangi hizmeti yaptıklarıyla ilgili eylemlerinden sorumlular. Nereden gelirse gelsin hiç fark etmez.
Öyle adam şeyde düşün, kendi programında bu. Kendi AKP Genel Merkezi'nin hazırlandığı ilk böyle sohbet şeyinde kendi programları, soru soranlar AKP'li, cevap veren AKP'li bakan. Vikinglerden geliyor olabilirim. Niye? Fiziksel özelliklerimiz, soyadımızda diyor bilmem ne olmuş da filan.
Ya Tayyip Bey ya, bütün bunları nereden buldun ya? Bunları gazeteye ilan versen bulamazsın ya. Bunlar Allah'ım ya Rabbi ya. Bunlar bakan ya. Yapmayın.
O Sayın Varank nereli? Rizeli mi?
Ne bileyim ben nereli Vikingmiş.
Rizeli mi Sayın Bakan? Memleket neresi?
He?
Rizeli mi? Senin hemşerin mi?
Yok ya, Rizeli değil. Yani tövbe yarabbi. Rize'den bol miktarda var zaten çıkan. Yani
Ama denizden gelmiştir. Denizden de onun için dedim.
vallahi bilmiyorum. Bizim Rize Trabzonluymuş.
Ha, Trabzon, ha, tamam denizden. Bak. Tamam yakın.
Aa,
Olabilir yani Türk Viking'idir o da. Sayın Bakanım öyle.
Türk Viking değil mi?
Evet.
Trabzonlu Viking. Ey canım benim be.
Evet.
Şimdi Rize dedin de hocam, Rize'de 3 tür Rizeli var. Bak. Bir, Rizeli olanlar. İki, Rizeli olduğunu sananlar. Üç, Rize'yi kullananlar. Artık kim hangi gruptadır, nedir? Artık herkes kendini ona göre bir yere otursun.
Türkiye'nin en güzel illerinden birisidir Rize. Yeşillikler arasında çok güzel bir memleket.
İyi de bir dereye yapmışlar 35 tane HES. Allah'tan kork ya.
İşte HES de elektrik alsın da işte memleketin ekonomisine katkı sağlasın diye Sayın Bakanım. Spor olsun diye yapmadılar yani adamlar.
Ya anladım da hocam şimdi sen de yani gaz verme bana. O
Yok yok.